Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Ben Yunus. Evet arkadaşlar, bugün e, sizler e, sizlerle birlikte ikinci vlogumuzu çekiyoruz ve kanal ismimizi değiştir e, de, yani arkadaşlar bu videodan sonra kanal ismi değişmiş olacak arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, gerçekten şu an e, yüz on yedi aboneye ulaştık arkadaşlar. Çok mutluyum. E, yüz abonede kanal isminin değişeceğini söylemiştim ve e, değiştireceğim arkadaşlar. E, size bu videomda yüz on yedi abone için yüz abone yüz yedi pardon arkadaşlar yüz yedi yok yüz on yedi ya yüz yedi ya yüz on, bir bakayım arkadaşlar, çok merak ettim şimdi gerçekten. yüz yedi idi ya. Aa, yüz on yediymiş. <laughs> Evet arkadaşlar, yüz on yedi abone olduk. Şöyle tam ekran yapayım. yüz on yedi abone. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımı likelayıp yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın isminin değişeceğini söylemiştim. Ee, zaten şöyle artık bundan çıkabilirim. Kanal ismini değişeceğini e, dünkü vlogda söylemiştim arkadaşlar. yüz abonede de değişeceğini söylemiştim. Ve e, son yedi abone kala <clears throat> üç saat bir saat önce e, son yedi aboneyi bekliyordum ve e, ye, yeni oldu zaten arkadaşlar, böyle beş dakika falan olmuştur. Hemen video çekmeye karar verdim. Korku Tüneli e, T R'den <clears throat> Bünyamin abinin bana e, şu videoda e, bana işte kanal ismin hakkında bazı e, öneriler sunmuştu. Onları da e, değerlendirmeye aldım arkadaşlar. <clears throat> Ve e, uzun uğraşlar sonunda yüz on yedi aboneye geldik. bin iki yüz doksan beş görüntüleme gerçekten e, bence iyi bir rakam. E, herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten beni destekleyen, benim videolarımı izleyen, benim videolarımı likelayan ve benim videolarıma yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. E, evet arkadaşlar, şimdi şöyle e, gerçekten mutluyum. E, kanalımızın ismi değişecek arkadaşlar. Size e, kanalımızın ismini hemen göstereyim ve yeni logosu ve yeni e, yazısı diyeyim arkadaşlar. Yeni bir yazı yaptık. E, yeni bir logo yaptık arkadaşlar. E, programlarla Feyusa artık e, olmayacak kanal ismi. Gerçekten çok mutluyum ve size e, ilk olarak yeni logomuzu göstereyim arkadaşlar. Ve bu yeni ismimiz de olacak. Evet arkadaşlar, yeni e, kanal ismi P C Akademisi olacak arkadaşlar. Bence güzel bir isim oldu. P C'yi e, Bünyamin abim e, demişti P C e, editör falan filan. Şu videomda hatta bakalım. Şu video muydu? Yok, bu videoydu. Vlog birin altında arkadaşlar hemen e, yazmıştı. Şöyle bir videoyu durdurayım. Evet. Şöyle alta doğru geleyim arkadaşlar. Ee, Ee, evet arkadaşlar, burada yazmıştı. Bak Yunus, benden sana tavsiye kanal ismi olarak P C Sayar olabilir, P C Edit olabilir, P C Editör de olabilir. Benim seçeneklerim bunlar dedi arkadaşlar. Ben ona çok teşekkür ettim. Ee, bu değerli yorumları için. Ee, buradan da teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bana yol gösterici oldu. P C'yi e, onun sayesinde, yani hiç aklımda yoktu. Onun sayesinde bulmuş oldum. Ve akademiyi de e, ben ekledim. P C Akademisi olarak güzel bir e, kanal olarak yolumuza devam etmeyi düşünüyorum. Ve sloganımız bilgisayar hakkında her şey olacak. <clears throat> E, şimdi size e, yazıyı göstereyim arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ve arkadaşlar e, şu an bir hareketli yazı var. P C Akademisi olarak belki ileriki zamanlarda değişebilir. E, şu anlık ilk olarak bunu koymayı düşünüyorum. Ben yani böyle e, havalı görünüyor. E, belki bir iki günlüğüne bu kalır, sonradan başka olabilir. Belki uzun bir süre kalır. Hiçbir fikrim yok şu anlık. E, yine arkadaşlar teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yolda e, beni yalnız bırakmadınız. bin iki yüz doksan beş görüntüleme e, gerçekten ben e, iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum. E, evet arkadaşlar, e, bu videomuzda başka söyleyeceğim e, başka bir şey yok. Zaten şu an heyecanlıyım. Belki unuttuğum başka bir şeyler vardır. Hiçbir fikrim yok. E, ama e, kanalımın profil resmini, ismini ve kapak fotoğrafını değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen bu videodan sonra değiştirmiş olacağım ben. Belki siz bu videoyu izlerken değişmiş olacak çoktan. Ama e, yani sonuçta değişecek. Belki de hemen yetişirsiniz ben değiştirmeden önce. Evet arkadaşlar, e, yeni logomuzla devam edeceğiz yolumuza. Yeni yazımızla devam edeceğiz. Ve e, yüz on yedi aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ve bu videonun da bu kadar olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir giriş düşünüyorum. Yani e, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video sizlerle birlikteyiz diye. E, yirmi sekiz sanırım video çektik. yirmi sekiz otuza yakındı. Hemen bakalım. E, nereden bakıyorduk? Video yöneticisinde olabilir. Burada otuz altı görünüyor ama arkadaşlar burada hatalı falan filan e, şeyler var. Atamadığımız hatalardan dolayı e, falan filan var. Sanırım yirmi sekiz otuz o çok da önemli değil arkadaşlar. E, yirmi sekiz otuz e, videoda <sighs> başladığımız girişi belki değiştirebiliriz, belki de değiştirmeyebiliriz. Güzel bir giriş bulabilirsem yaparız. E, başka söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Bu videoda bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum.